D&R'dan 400 liraya aldığım o kitap. Tadam! Şermin Yaşar'ın Biri Daha Var adlı yeni bir kitabı çıkmış. Hemen aldım. Çünkü ben büyük bir Şermin Yaşar fanıyım. Çoğu kişi bu çocuk kitabı işte ya da Şermin Yaşar'ın yazdığı çocuk kitaplarını nasıl seviyorsun falan diyor ama arkadaşlar kadın gerçekten başarılı ve sevilmez mi be? Çok yetenekli, çok hayal gücü geniş bir kadın. Gerçekten bayılıyorum tarzına, her şeyine. Bu kitapta da küçük küçük böyle klasikler vardır. Mesela Kırmızı Başlıklı Kız ya da işte Yedi Cüceler. Onlar aynı hikaye mi ya? Ay evet değil, hayır. İşte neyse bunun gibi hikayeler var. Ve bunların bildiğimiz klasik sonları var. Şermin Yaşar bunları farklı bir sonla bitirmiş ya da farklı bir gidişatla sürdürmüş. Böyle ilginç bir kitap yapmış. Bence parasını oldukça hak ediyor.